Arkadaşlar, sınavda çıkacak ikinci konumuz tam sayıların pozitif kuvvetleri. Bir üslü sayı neyden oluşur? Taban ve kuvvetten, üstten oluşur. Ya tabanımız eksi olabilir ya da üssümüz eksi olabilir. Bu durumda ne yapacağız? Bunu öğrendiğimiz bir dersti. Öncelikle pozitif sayıların tüm kuvvetleri nedir? Pozitiftir. Yani tabanımız pozitifse biz bunun sonucu eksi mi çıkar, artı mı çıkar diye düşünmemize gerek yok. Her zaman sonuç ne çıkacak? Pozitif çıkacak. Ama sayımızın tabanı negatifse sonucun artı çıkması için 3 tane şartı sağlaması gerekiyordu. Bunlardan birincisi parantez olması gerekir. İkincisi üssünün çift olması gerekir. Üçüncüsü de üssün parantezin dışında olması gerekir. Bu üç şartı sağlıyorsa sonuç pozitif. Diğer durumda da sonuç ne çıkacaktı? Negatifti. Hemen şuradaki örneklerden bakalım. Örneğin bu ilk örnekte sayımızın tabanı zaten pozitif olduğu için bu defa bunun sonucu ne olacak? Kesinlikle pozitif olacak. 2 üzeri 5 de neye eşittir? 32'ye eşittir. Yine ikinci sayımızın da tabanı pozitif olduğu için sonuç pozitiftir. 7'nin karesi ne yapacak? 49. Üçüncü örneğe baktığımızda tabanımız eksi 5. Eksi 5 olduğu için üstüne bakacağız. Üssü tek mi? Tek. O zaman sonuç ne olacak? Eksi. 5'in küpü ne yapacaktır? 125 yapacaktır. Yine eksi 3 üzeri 4'e baktığımızda tabanımız eksi. Bunun üzeri ne? Çift. Parantez var ve parantezin dışında. O zaman bunun sonucu ne olacak? Artı olacak. 3 üzeri 4 de neye eşittir? 81'e. Eksi 3 üzeri 4'te parantez olmadığı için sonucumuz ne olacak? Eksi. Yine 3 üzeri 4 neye eşit? 81'e. Burada da üzeri çift parantez var ama üst parantezin içinde. O zaman sonuç eksi olacak. 3 üzeri 4 neye eşittir? 81'e eşittir. Eksi 1'in 0'ın ve 1'in etkisi demiş. Burada 0'ın bütün kuvvetleri neye eşittir? 0'a eşittir. Bir sayının üssü 0 ise onun sonucu her zaman 1'dir. Negatif bir sayının üssü 0 olduğunda parantezin dışında ve parantez varsa sonuç artı 1. Parantez yoksa veya parantezin içindeyse sonuç ne olacaktır? Eksi 1 olacaktır. 1'in bütün kuvvetlerinin sonucu neye eşittir? 1'e. Yani 13 tane 1'i çarparsam sonuç yine 1 çıkacaktır. 9 üzeri 1 yani bir sayının üzeri 1 ise sayının kendisine eşittir. Negatif bir sayının üzeri 1 ise yine nedir sonuç? Yine kendisine eşittir.
Eksi 1 sayısına geldiğimizde ise eksi 1'in çift olan ve parantezli kuvvetlerinin sonucu artı 1. Tek veya parantez olmayan kuvvetlerinin sonucu nedir arkadaşlar? Eksi 1'dir. Hemen alttaki örnekleri yapalım. 13 üzeri 0 nedir? 1'e eşittir. Eksi 9 üzeri 0 1'dir ama parantez olmadığı için eksi 1'dir. Eksi 11 üzeri 0 1'dir. Parantez de olduğu için artı 1'dir. 0 üzeri 9 0'a eşittir. 1'in bütün kuvvetleri 1'e eşittir. 15 üzeri 1 sayının kendisine eşittir. Eksi 7'nin birinci kuvveti eksi 7'dir. Eksi 1'in 7. kuvveti üzeri tek olduğu için eksi 1'dir. Eksi 1'in 8. kuvveti üzeri çift olduğu için artı 1'dir. Şimdi ise negatif üs. Negatif üstte de üstü eksi olduğunda bunu artı yapmamız gerekir. Çok kolay bir yöntemi vardır. Eğer bir sayının üzeri eksi ise bunun altına gizli 1 yazarız ve buna takla attırırız. Ters çeviririz. Ters çevirdiğimizde 5 üzeri eksi 2 neye dönüşmüş? 5 üzeri artı 2'ye dönüşmüş. 1 yukarıya gelmiş. Bunun da sonucu ne yapacaktır? 1 bölü 25 yapacaktır. Eğer tabanı da eksi ise ters çevirdiğimizde sadece üssü işaret değiştirir. Tabanı işaret değiştirmez. Buraya dikkat ediyoruz. Tabanı ters çevirdiğimizde işaret değiştirmez. Mesela şu şekildeki örneklerde de taban paydadaysa üstünün eksi olma durumu, bunu da takla attırdığımızda 2 üzeri 5 olur. Bu da 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den 32 yapar. Bu son örneğimizde ise tabanımız da eksi, üstümüz de eksi. Öncelikle tabana bakarız. Taban artı olur mu diye. Üstü çift parantez var. O zaman burası neye dönüşecek? Artıya. Üstünü de eksi olduğu için eksiyi artı yapmak için takla attırırız. Yukarıya gelir. Yukarıda ne olur? Artı 3 üzeri artı 4 olur. Bunun da sonucu ne yapacaktır? Artı 81 yapacaktır. Mesela 3 üzeri eksi 3. Bunun altında gizli 1 var. Takla attırırsak 1 bölü 3 üzeri 3 olur. Bu da 1 bölü 27'dir. Eksi 2 üzeri eksi 4. Tabanı da eksi, üstü de eksi. Öncelikle taban artı oluyor mu diye bakıyorum. Evet. Üstü çift, parantez var dışarıda. O zaman burası ne olacak? Burası artı olacak. Burası artı olduktan sonra üzerini de artı yapmak için takla attıracağım. 2 üzeri 4. Bu da ne yapacaktır? 1 bölü 16 yapacaktır. Burada hem taban hem üst eksi ama parantez yok. Bu eksi artıya dönüşmez. Eksi olarak kalır. Üstünü artı yapmak istersem de ters çeviririm. 1 bölü eksi 4'ün artı ikinci kuvveti olur. Bunun da sonucu 1 bölü eksi 16 yapar.
Burada 5 üzeri eksi 3'ü yukarıya alırsam 5 üzeri artı 3 olur. Bunun da sonucu ne yapacaktır? 125 yapacaktır. Diğer bir örneğimiz eksi 10'un eksi ikinci kuvveti. Taban eksi, üst eksi. Üst çift, parantez var. O zaman tabanın işareti artıya döner. Bunu da üzerine artı yapmak için ters çevirirsek artı 10'un artı ikinci kuvveti yapar. Bu da 10'un karesinden ne yapacaktır? 100 yapacaktır. Yine aşağıdaki örnekleri yapacağız. Tabanımız eksi, üstümüz eksi. Taban işareti artıya dönüşmüyor. Çünkü üstü tek. Ama üstünü artı yapabiliriz. Takla attırırsak eksi 7'nin ne olacaktır? 5. kuvveti olacaktır. Yine burada bunun değerini hesaplayın demiş. Ya da bunu yukarı alabiliriz. Yukarı alırsak eksi 5 üzeri artı 4 neye dönüşecektir? Eksi 4'e dönüşecektir. Tabanın işareti değişmez. Yine bu 3'ün üzerinde gizli bir tane birimiz var. Bunu yukarı aldığımızda 3 üzeri neye dönüşecektir? Eksi 1'e. 1 bölü 36'yı da 1 bölü 6'nın karesi şeklinde yazarız. 6'nın karesi yukarı çıkınca ne olacaktır? 6 üzeri eksi 2 olacaktır. Evet, diğer bir konumuz üslü sayıların üssü. Bazı üslü sayıların üstünde birden fazla üs olabilir. Mesela şurada gördüğünüz gibi 2'nin üzerinde 3 var, onun da üzerinde 7 var. Ne yapacağız burada? Üstleri çarpacağız. Ayrı, ayrı yazacağız. Mesela hemen ilk örnekten başlayalım. 5 üzeri 2 üzeri 6. Bunun yerine ne yazacağım? 2 ile 6'yı çarpıp 12 yazacağım. Yine aynı şekilde burada 4'ün üzerinde eksi 3 ile 2 var. Eksi 3 ile 2'yi çarptığında ne olacaktır? Eksi 6. Yine 2 üzeri 3 üzeri eksi 8 var. 3 ile eksi 8'i çarptığımızda eksi 24 yapacaktır. Burada 6'nın üzerinde eksi 4 ve 0 var. Eksi 4 ile 0'ı çarparsam 6 üzeri 0. Bu da neye eşittir? 1'e eşittir. Yine eksi 3'ün karesi ve eksi 7. kuvveti var. Burada dikkat etmemiz lazım. Çünkü tabanımız eksi, tabanımız artı oluyor mu diye önce bakmamız gerekiyor. Burada çift olan sayı parantezin içerisinde olduğu için o eksiği artı yapmaz. O yüzden eksi olarak kalır. 3 üzeri 2 ile de eksi 7'yi çarparsak ne olacaktır? Eksi 14 olacaktır. Burada ise çift olan sayı parantezin dışında olduğu için bu eksi neye dönüşecektir? Artıya dönüşecektir. 3 üzeri ne olacak? Bunun da sonucu eksi 14 olacak.
Evet, devam ediyoruz. Bir üslü ifadenin tabanını parçalayabiliriz ya da üstünü yana doğru açabiliriz. Mesela şuradaki örneklerden bakalım. 8 yerine ben ne yazabilirim? 2 üzeri 3 yazabilirim. Bunun üzerinde ne var? Eksi 5 var. Üstün üssü oluştu. Bunları çarparsam ne olacaktır? 2 üzeri eksi 15 olacak. Eksi 15'i nereden buldum? Şuradaki 3 ile 5'i çarptım. Yine 81. 81 3 üzeri 4'tür. Bunun üzerinde 6 var. Ne oldu? 3 üzeri 4 kere 6 24 oldu. Yine 25 5'in karesidir. Bunun üzerinde eksi 2 var. 2 ile eksi 2'yi çarparsam ne yapacaktır? 5 üzeri eksi 4. 64 yerine 2 üzeri 6 yazabilirim. Bunun da üzerinde 3 var. 6 ile 3 çarparsam ne olacaktır? 2 üzeri 18 olacaktır. Değerlendirme kısımlarını geçiyoruz. Diğer sayfaya geçtik. Evet. Üslü sayılarda çarpma işlemi. Üslü sayılarda çarpma işlemi yapabilmemiz için ya tabanlarının eşit olması lazım ya da üstlerinin eşit olması lazım. Eğer tabanlar eşitse üstleri ne yapıyoruz? Topluyoruz. Hemen örnekleri anlatalım. Mesela 5 üzeri 7 ile 5 üzeri 4'ü çarptığımızda tabanları aynı olduğu için üstleri toplanır. 5 üzeri 7, 4 daha ne yapacaktır? 11 yapacaktır. Aynı şekilde burada tabanlarımız eksi 2, eksi 2. Bunun üstünde gizli bir tane 1 vardır. Tabanımız eşit olduğu için üstler toplanır. 1 ile eksi 6'yı toplarsak ne yapacaktır? Eksi 5 yapacaktır. Yine tabanlarımız 7'ye 7. Üstleri toplayacağım. Eksi 2 ile eksi 5'i toplarsam ne yapacaktır? Eksi 7 yapacaktır. Bu örnekte de tabanlarımız eksi 9, eksi 9, eksi 9. Tabanımızı değiştirmiyoruz. Üstleri toplayacağız. Eksi 2 ile eksi 4'ü toplarsak eksi 6 yapar. Eksi 6 ile de 5'i toplarsak eksi 1 yapar. Ne oldu? Eksi 9 üzeri eksi 1 yaptı. Eğer üstleri eşitse ne yapıyoruz? Tabanlarını çarpıyoruz. Örnek üzerinden anlatalım. Burada üstümüz eksi 2, eksi 2. O zaman ne yapacağım? Tabanlarını çarpacağım. 5 kere 6, 30. Üstü sabit kalır. 30 üzeri eksi 2. Yine üstlerimiz eşit. İkisinde de eksi 3. Tabanlarımı çarpacağım. Eksi 2 ile 5 çarparsam ne olur? Eksi 10 yapar. Eksi 10 üzeri ne yazacağız? Eksi 3'ü yazacağız.
Burada da üstlerimiz eşit, tabanlar çarpılır. 3 kere 7 21. Üstler sabit kalır. 21 üzeri 4. 5'ler eşit. Eksi 2 ile eksi 3 çarpacağım. Bir de 4'ü çarpacağım. Çünkü 3'ünün de üzeri 5. Eksi 2 ile eksi 3 çarptım. Artı 6. Artı 6 ile 4'ü çarptım. 24. 24 üzeri 3 sabit kalır. 24 üzeri 5 olur. Yine burada çarpma işlemleri var. Bu çarpma işlemlerini de ayrı ayrı yazabiliriz. Bunu burada göstermiş. Mesela bunu 2 üzeri 4 çarpı 7 üzeri 4 diye yazabiliriz. Veya 10 üzeri 7'yi istersen ben 2 üzeri 7 çarpı 5 üzeri 7 yazabilirim. Çünkü 2 ile 5 çarptığımda yine bana neyi verecektir? 10'u verecektir. Aynı şekilde 6 üzeri eksi 3 çarpı 11 üzeri eksi 3 şeklinde bunu yazabiliriz. Veya 15'i 15 3 çarpı 5'tir. 3 üzeri eksi 2 çarpı 5 üzeri eksi 2 şeklinde istersem iki parçaya ayırabilirim. Evet, bazen de üstler ve tabanlar eşit olmayabilir. Biz eşitleyebiliriz. Mesela 5 üzeri 4 var, 25 üzeri eksi 3 var. 25'i görünce benim aklıma 5 gelmesi lazım. 5 üzeri 4 yazdım. 25 yerine 5'in karesi yazdım. Onun da üzerinde ne var? Eksi 3 var. Dolayısıyla ne oldu? Üstün üstü oldu şurada. Bunu düzenlersem 5 üzeri 4 çarpı 2 ile eksi 3 çarparsam 5 üzeri eksi 6. Tabanlar ne oldu? Eşit oldu. O zaman üstler ne olur? Toplanır. 4 ile eksi 6'yı toplarsam da eksi 2 yapar. 5 üzeri eksi 2 cevabımız olur. Mesela bu örnekte 27 yerine 3'ün küpü yazabiliriz. Üzerine de ne var? 5 var. 81 yerine de 3 üzeri 4 yazabiliriz. Burada üstün üstü oluştu. 3 üzeri 15 çarpı 3 üzeri 4. Bu da ne yapacaktır? 3 üzeri 19 yapacaktır. Bu 19'u nasıl bulduk? Tabanlar eşit. Üstler toplanır. 15 4 daha ne yapar? 19 yapar. 16'yı 2 üzeri 4 diye yazsam, bunun da üzerinde ne var? 2 var. 25'i de 5'in karesi diye yazsam, bunun da üzerinde 4 var. Üstün üstü oluştu. Burada üstün üstüne şunları çarparsam 2 üzeri 8. Bunu çarparsam 5 üzeri 8. İkisinin de üssü 8 oldu. O zaman tabanlar çarpılır. 2 ile 5 çarparsam 10. 10 üzeri 8 cevabımız olur.
Son olarak şurada 2 üzeri 6, 3 üzeri 3. Bunları nasıl eşitleyeceğim? Bunun üstün üstü şeklinde yazamıyorum ama şu 6'yı parçalayabilirim. Nasıl? 2 üzeri 2'nin 3. kuvveti çarpı 3 üzeri 3 diye yazabilirim. Burası nedir? 4'e eşittir. 4'ün küpü çarpı 3'ün küpü oldu. Üstler eşit, tabanlar çarpılır. 4 kere 3 12. 12'nin küpü oldu. Evet, basamak sayısı sorularında sonunda 10'un kuvveti olacak. Eğer 10 üzeri n, yani 10 üzeri bir sayı olduğunda bunun sonundaki 0 üstü kaçsa o kadar olur. Basamak sayısı ise önüne 1 geleceği için ne yapacaktır? O kadar sıfırın yanına bir tane de 1 geldiği için basamak sayısı 0 artı 1 kadardır. Bunu örnekle anlatsak daha iyi olur. Mesela 10 üzeri 8 sayısı. Sonunda kaç tane 0 vardır? 8 tane 0 vardır. Bir de önünde 1 olduğu için kaç basamaklıdır? 9 basamaklıdır. Burada ise 10 üzeri 5'te 5 tane 0 vardır. Bu sefer önünde 1 değil ne vardır? 21. 2 basamak da buradan geleceği için kaç basamaklı olur? 7 basamaklı olur. Sırada bölme işlemimiz var. Bölme işleminde ise çarpmanın tam tersi olarak tabanlar eşit ise üstler ne olur? Bu sefer toplanmaz, çıkartılır. Örnek üzerinden yapalım. Burada bir örneğimiz var. 13 üzeri 12, 13 üzeri 9. 13 üzeri tabanlar sabit. Üstler ne olacak? Çıkartılacak. 12'den 9'u çıkartacağız. Bu da ne yapacaktır? 13 üzeri 3 yapacaktır. Bu örnekte de yine tabanlar eşit. 7 üzeri 5'ten 8'i çıkartacağız. Bu da ne demektir? 7 üzeri eksi 3 olacaktır. Burada eğer üst negatifse dikkat etmemiz gerekir. Çünkü burada tuzak var. 3 üzeri, evet şöyle büyütelim. 3 üzeri eksi 4'ten eksi 6'yı çıkarmamızı istiyor. Burada iki tane eksi yan yana geldi. Bu eksiler neye dönüşecek? Artıya dönüşecek. Eksi 4 artı 6 da ne yapacaktır? 2 yapacaktır. 3 üzeri ne olacak? Cevabımız 2 olacak. Aynı şekilde burada bir yan yana bölme işlemi vermiş. Hiç sorun değil. Yine tabanı sabit tutup üzeri ne yapacağız? Eksi 8'den 3'ü çıkartacağız. Burada eksi 8 eksi 3 daha ne yapacaktır? Eksi 11 yapacaktır.
Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını üslü ifade olarak yazın demiş. Hemen önce şu üstteki çarpmayı yapalım. Çarpmada neydi? Tabanlar eşitse üstler toplanır. 5 üzeri 2 ile 3'ü toplarsam kaç yapacaktır? 5 bölü 5 üzeri eksi 4. Şimdi sırada bölme işlemi var. Tabanlar eşitse üstler çıkartılır. 5'ten eksi 4'ü çıkaracağım. 2 tane eksi yan yana geldi. Bu eksiler neye dönüşür? Artıya. 5, 4 daha 9 yapar. 5 üzeri 9 cevabımızdır. Burada da altta çarpma işlemi var. Önce onu yapalım. Eksi 4'ün üstleri ne olacak? Tabanlar eşit olduğunda toplanır. 5 ile eksi 4'ü toplarsam ne yapar? 1 yapar. Yukarıda ne var? Eksi 4'ün eksi 6. kuvveti var. Şimdi sırada bölme işlemi. Bölme işleminde de eğer tabanlar eşitse ikisinde de eksi 4. Üstler çıkartılır. Eksi 6'dan 1'i çıkartacağım. Bunun da sonucu eksi 4 üzeri eksi 6 eksi 1 daha ne yapacaktır? Eksi 7 yapacaktır. Şimdi bu sefer de üstleri eşitse de ne yapacağız? Tabanları birbirine böleceğiz. Örnek üzerinden yine devam edeceğim. Burada üstleri ne ikisinin de 8. Ben burada 2'yi 3'e bölmem lazım. Eğer bölünmüyorsa kesir şeklinde bırakıyorum. Üstünü sabit bir şekilde yazıyorum. Bu örnekte daha net anlayacağız. Burada üstleri ikisinin de eksi 4. 15'i 5'e böleceğim. Üzerine de ne yazacağım? Eksi 4 yazacağım. 15'i 5'e böldüğümde 3 yapar. 3 üzeri eksi 4 olur. Yine burada üstlerimiz eşit. Tabanları böleceğiz. 20'yi 4'e böleceğim. Üzeri de ne olacak? 11 olacak. 20'yi 4'e böldüğümde 5 yapar. 5 üzeri ne olacak? 11 olacak. Yine burada öncelikle üstlerimiz eşit. Tabanlar ne olacak? Bölünecek. Eksi 49'u eksi 7'ye böleceğim. Üzeri de eksi 7 olacak. Eksi 49 eksi 7'ye bölünürse eksinin eksiye bölümü artı olur. 49 bölü 7 7 yapar. 7 üzeri eksi 7 olur işlemimizin sonucu. Evet, bazen tabanlar da üstler de eşit olmayabilir. O zaman da yine üssün üstünü kullanarak eşitlemeye çalışacağız. Mesela bu örneğimize baktığımızda 100 yerine ben ne yazabilirim? 100 yerine 10'un karesinin bir de üzerinde 3 var, küp bölü 8 yerine 2 üzeri 3, bir de üzerine ne var? Karesi var. Yazdım. Üstün üstünden burası 10 üzeri 6. Burası da 2 üzeri 6 yapacaktır. Üstler eşit olduğu için ne olacak? Tabanlar bölünecek. 10'u 2'ye bölersem 5. Üzeri de ne olacak? Sabit kalacak. 5 üzeri 6 cevabımız olacak. Yine bu örneğimizde 9 yerine ne yazacağım? 3'ün karesi.
Bunun da kaçıncı kuvveti? Eksi 7. kuvveti bölü 27 yerine 3'ün küpü. Bunun da kaçıncı kuvveti? Eksi 4. kuvvetini yazacağım. Üstün üstünden üst taraf ne olur? 3 üzeri eksi 14 olur. Alt taraf ise 3 üzeri eksi 12 olur. Bu bölme işleminde tabanlar eşit. Tabanlar eşitse üstler çıkartılır. 3 üzeri eksi 14'ten eksi 12'yi ne yapacağım? Çıkartacağım. Burada iki eksi yan yana geldi. Bu eksiler neye dönüşecek? Artıya. Bu işlemin sonucu ne olacaktır? 3 üzeri eksi 2 olacaktır. Evet. Devam ediyoruz. 12 üzeri 10 bölü 2 üzeri 8 çarpı 8 üzeri 4. Burada ne yapabiliriz? Hemen bir bakalım. 2 üzeri 8 var. 8 üzeri 4 var. Ben buradaki 8'i 2'nin kuvveti şeklinde yazabilirim. Ne olur bu? 2 üzeri 3, 8 yerine yazılır. Bir de üzerine 4 var. Bu da ne yapacaktır? 2 üzeri 12. Önünde ne var? 2 üzeri 8. Bunlar ne yapacaktır? Tabanlar eşit olduğu için üstler toplanır. Bu da ne yapar? 2 üzeri 20 yapar. Üst tarafta 12 üzeri 10 var. Alt tarafta 2 üzeri 20 var. Bunların ne tabanları eşit ne üstleri eşit. Peki nasıl eşitleyeceğim? Şuradaki 10 ile şuradaki 20 sanki eşitlenebilir. 20'yi nasıl 10 yapabilirim? 2 üzeri 2 üzeri 10 diye yazarsam üstün üstüne yine 2 çarpı 10 20'yi vermez mi? Verir. Üstte ne var? 12 üzeri 10 var. 12 üzeri 10'u yine yazdık. Burada 2'nin karesi 4. 4 üzeri 10. Üstleri eşit oldu. Tabanlar bölünür. 12'yi 4'e böldüğümde 3. 3 üzeri ne yapacaktır? 10 yapacaktır. Burada diyor ki bize eğer bir sayının üssüyle diğer sayının üssü aynıysa bunları tek üs şeklinde yazabiliriz diyor. Mesela 5 bölü 2 üzeri eksi 2. Öncelikle ben bunu bir ters çevireyim. 2 bölü 5 olsun. Niye ters çevirdim? Üzerindeki eksi 2'yi ne yapmak için? Artı 2 yapmak için. Daha sonra bunu 2'yi içine ayrı ayrı yazabilirim. Yani 2'nin karesi 5'in karesi şeklinde yazabilirim. Yine bu örneğimizde eksi 2'nin eksi 2 bölü 3'ün neyi? Küpü. Bu küpü içine dağıtırsam eksi 2'nin küpü ve 3'ün küpü şeklinde yazabiliriz. Bu örnekte ise öncelikle ne yapacağız? Üzerine artı yapacağız. O yüzden takla atıyorum. Ne olur? Eksi 2 üzeri 2 bölü 1 üzeri artı 4 olur. Buradaki bölü 1 yazılmaz. Paydadaki 1 yazılmaz. Ne olur? Eksi 2 üzeri 4 yapar.
Evet, son örneğimizde ise 4 bölü 10 üzeri 2 demiş. Bu da yine ayırırsak 4'ün karesi bölü 10'un karesi şeklinde ayırabiliriz. Sınavımızın konuları bu şekilde. Birazcık hızlı bir anlatış oldu. Çünkü tekrar konusuydu bu. Tekrar dersiydi. O yüzden biraz hızlı oldu. Bu şekilde konuyu tekrar edip soru çözüp sınava gelirseniz başarılı olacağınızı düşünüyorum. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.